Her bir sözü yalan dolan.
AKP halkını koruyan, fikirlere saygı duyan, eşitlikçi, demokratik bir parti olduğunu bize gezi sürecinde gösterdi. Polisle halk el eleydi. Biliyorsunuz ki orada halay çekenler bile oldu. Polisle halk o dereceydi, iç içeydik. Kimsenin kılına bile zarar gelmedi. AKP sırf gelecek için, gençlik için, yeşilliği korumak için AVM'leri yıkacağını hepimize göstermedi mi? Gösterdi. Buradan da Ahmet Günşen'e şunu diyorum ki, gururumuzsun. Sen ne yapacağını iyi bilirsin.
Türkiye'de 2011'den beri 257 kadın cinayeti, 102 tecavüz olayı gerçekleşti. Bununla beraber kadına şiddet konusunda 135 ülke arasından 132. sırada yer aldı. Her 10 kadından 4'ü şiddet görüyor, her gün 5 kadın cinayeti gerçekleşiyor. Bu yüzden ne kadın düşmanı bir partiyi, ne Ahmet Günşen'i ne de fikirlerini destekliyorum.
Yapılan araştırmalara göre Türkiye'deki üniversiteler arasında en niteliksiz üniversite Trakya Üniversitesi seçildi. Ahmet Hocam, bunda sizin de payınız çok büyük.
Sayın Ahmet Günşen, bir öğrenciniz olarak partiniz geleceğime dair ne verdi? Bugün Edebiyat Fakültesi öğrencileri ucuz iş gücü olarak görülmekte. Ben geleceğimi karanlığa teslim etmiyorum. Sizden utanıyorum.
AKP kızlı erkekli evlere baskın düzenleyerek, baskı ve ceza uygulayarak arkadaşlık ilişkilerimizi düzenleme rolünü üstlenmiş durumda. Gençliğe ve geleceğe saygısı olmayan bir partiden Ahmet Günşen'in aday olmasını desteklemiyorum.
Sayın Ahmet Günşen Hocam, Trakya Üniversitesi'nde yıllardan beridir öğretim üyeliği yapıyorsunuz. Gençliği yakından tanıyan bir insan olarak size soruyoruz. Haziran'da ve Gezi Parkı olaylarında 7 genci öldüren, 12 gencin gözünü kaybetmesine sebep olan, 35 kişinin beyin travması geçirmesine sebep olan, 63 ağır 7000 tane yaralıya sebep olan bir partiden belediye başkanı adayısınız. Siz gençliği yakından tanıyan bir insan olarak AKP'nin gençliğe açtığı savaşta bir taraftasınız. Siz utanmıyorsunuz belki ama biz gençlik olarak AKP'den ve sizden utanıyoruz.
Zalimlerin efendisidir o, masumların baş ağrısıdır o. Göründüğü gibi değil, onu tanıyanlar bilir, Recep Tayyip Başçalan. Bilindiği gibi değil, onu tanıyanlar bilir, Recep Tayyip Başçalan. Her bir sözü yalan dolan, her bir sözü yalan dolan. Süleyman'a verdi mi bankayı, kutulara koydu mu parayı? El kadıyla ortak olan Reza'yı pek sevip sayan Alo Fatih Erdoğan. Yayınları durduran, sunucuyu kovduran, villa sever başçalan.